Merhaba sevgili ikinci sınıflar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Her şey yolunda mı? Bizler çok keyifliyiz çünkü bugün yine sizlerle birlikte buluştuk ve bu harika konuyu, okulumuzda hayat konusunu bugün artık sizlerle birlikte bitiriyoruz. Konumuza geçmeden önce hemen bir bakalım Ekim programına, artık Ekim ayına girdik biliyorsunuz ve Ekim programı bizlerle birlikte. Hemen aşağıdaki linkler kısmından hala indirmediyseniz indirebilirsiniz. Böylece bir ay boyunca hangi gün neler var buradan takibini yapabilirsiniz. Konuyu izledikten sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de arkasından görevlerimizi yapacağız. Nereden yapacağız öğretmenim? Taktikli soru bankasından ve arkasından hemen 0'dan 2'ye tüm dersler kitabımızdan. Burada bakın yazıyor. O yüzden mutlaka programını indirmeniz gerekiyor ki buradan hangi sayfaları sizlere görev olarak verdik takip edebilirsiniz. Ama lütfen bunları atlamayın arkadaşlar. Konunun arkasından güzelce şöyle bir sindireceğiz pazartesi günü. Salı günü de ne yapacağız? Hemen arkasından bilgilerimiz tazeyken etkinliklerimizi yapacağız. Bakalım okulumuzda hayat konusunu işlerken bizleri neler neler bekliyormuş. Şöyle bir göz gezdirelim. Kaynaklarımızı ve eşyalarımızı tasarruflu kullanmayı öğreneceğiz. Birlikte çalışma kurallarını, iletişimin önemi, dinleme kurallarını ve oyun oynarken uymamız gereken kuralları bugün sizlerle birlikte öğrenmiş olacağız. O zaman herkes hazırsa haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, merhaba ben Tonguç. Tonguç İlkokulu 2B sınıfından Tonguç bizlere merhaba diyor. Sana da merhaba Tonguç. Okulumuzda hayat konusunu, ünitesini birlikte sizlerle birlikte bugün burada bitirmiş oluyoruz. Kaynaklarımızı ve eşyalarımızı tasarruflu kullanıyor muyuz acaba diye sorarsak bir düşünelim bakalım. Okuldaki temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için su, elektrik, odun, kömür, doğalgaz gibi kaynakları kullanırız arkadaşlar ve bu kaynaklarımız bir yerden sonra tükenecek olan kaynaklar. Bu yüzdendir ki bizler mutlaka ama mutlaka bunları tasarruflu kullanmalıyız. Hem evimizin ekonomisi açısından, ailemize destek olmak açısından hem de kaynaklarımızı, ülkemizi düşünüyorsak, seviyorsak bunlara dikkat etmeliyiz. Çünkü düşünsenize kaynaklarımızı tükettiğimizi, suyu böyle 7/24 açık bıraksak ne olur arkadaşlar? Sularımız tükendiğinde ne doğru düzgün su içebiliriz, ne ellerimizi rahatça yıkayabiliriz, ne güzelce duş alabiliriz. Bu yüzden bunlara çok dikkat ediyoruz. Ne yapabiliriz? Suyu açık bırakma diye her zaman kendimize hatırlatma yapalım. Hatta şöyle arkadaşlar, kendinize kartlar hazırlayabilirsiniz. Bakın bu kapı koluna asılabilen bir kart. Bu şekilde kendinize şöyle çizin, kesin, kapı koluna asın böyle banyoda, lavaboda. Böylelikle sizinle birlikte herkes bunu görmüş olabilir, hatırlamış olur. Ve aynı zamanda ışıkları açık bırakma diye yine kendinize şöyle güzel kartlıklar hazırlayabilirsiniz. Bizden size güzel bir tavsiye olsun.
Tasarruf gerektiren bir soru. Kaynakları tasarruflu kullanmak için arkadaşlar neler neler yapabiliriz? Gelin bir şöyle düşünelim. Şimdi bir sürü kaynağımız var değil mi? Ne yapacağız? İşte dişlerimizi fırçalarken aynı zamanda ellerimizi yıkarken suyu açık bırakmayacağız değil mi? Açık bırakmamalıyız diye şöyle bir yazalım. Bırakmamalıyız. Evet. Aynı zamanda ne yapabiliriz? İşimiz bitince hemen ışıkları kapatabiliriz. Kapatmalıyız yazalım şöyle. Kapatmalıyız. İşimiz ışıkları kapatmalıyız. İşimiz <laughs> şöyle bitince kelimesini de ekleyelim. Evet. İşimiz bitince ışıkları kapatmalıyız. Bir sürü burada kaynak var. Mesela neyle ısınıyoruz bizler? Diyelim ki doğalgazla mı ısınıyoruz? Böyle evimiz doğalgazın 3 derece 2 derecesinde de ısınıyorsa gidip de böyle 3, 4, 5 derece çıkartmamıza gerek yok. Evlerimizi dış cephesini ve iç cephesini yine ısı yalıtımından böyle güzel bir şekilde yalıtabiliriz arkadaşlar. Bu sayede dışarıdan gelen soğuk hava daha az evimize girer ve bizler doğalgazı çok böyle sonuna kadar açmamız gerekmez. Daha az açsak bile evimiz ısınabilir gibi daha bir sürü önlem alabiliriz. Bunlar aklımızda olsun. Kaynaklarımızı kullanırken peki nelere dikkat ediyoruz? Suyu boşa akıtmıyoruz. Okulumuzda ve evimizde gereksiz yere yanan lambaları tık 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 kapatıyoruz. Soğuk havalarda ısı kaybını önlemek için pencereleri kapatıyoruz değil mi? Klima çalıştığı zaman, klima biliyorsunuz hem soğuk hem sıcak yapabiliyor. Çalıştığı zaman pencereleri kapatıyoruz. Kullanmış kağıtlarımızı ne yapıyoruz? Çöp kutusuna değil, geri dönüşüm kutusuna atıyoruz ki tekrar tekrar kullanılabilirsin. Aynı zamanda arkadaşlar pet şişelerimizi yine onlar da geri dönüşebiliyor biliyorsunuz. Yine geri dönüşüm kutularına atarak bizler bu sayede güzel bir tasarruf sağlamış oluruz. Geldik işbirliği konusuna. Sınıftaki bazı etkinlikler gruplar halinde yapılır. Sınıftaki etkinlikler grup arkadaşları ile işbirliği içerisinde yürütülürse daha kolay olur ve daha kısa zamanda biter. Mesela öğretmen dese ki Tonguç senin 3 kişilik bir grubun var ve bu çalışmayı grupça yap dese. Tonguç da iki arkadaşını görmese, hayır ya ben bunu tek başıma kendim yapacağım dese. Birincisi grup arkadaşlarına haksızlık etmiş olur. Çünkü onlar da bu grubun bir parçası. İkincisi Tonguç'un işi çok uzun sürer arkadaşlar. 40 saat tek tek yazacağına ya da hem düşünecek hem yazacak hem bunu öğretmen aktaracak. Bütün görevi, sorumluluğu tek başına üstlenmiş olur. Ve bu onun için çok yorucu olur. Çünkü grup çalışmaları adı üstünde grupla birlikte yapılması gereken bir çalışmadır. Ve bütün ekip içinde ekip arkadaşlarımıza saygı çerçevesi içinde yapılması gereken bir Çalışmadır. Hatta burada da zaten demişiz. Bakalım ne diyor? Grup çalışmasında şunlara dikkat edelim diyor. Kibar olalım her zaman arkadaşlarımıza karşı. Saygılı olmalıyız. Sabırlı olmalıyız. Of ben görevimi bitirdim, hadi hadi sen de sen de çabuk çabuk dersek ne olur? Bu sefer diğer arkadaşımız panik olur. El ayağına dolaşır. Yapacağı işi artık istediği gibi yapamayabilir. Bu yüzden sabırla beklememiz gerekir. Ve yine yardımlaşarak grup çalışmalarına katılmamız gerekir. Arkadaşlarımızla iletişim kuralım. Nasıl iletişim kurmalıyız bir bakalım. Konuşurken nezaket sözcükleri kullanmalıyız. Emir cümleleri yerine rica cümleleri kurmalıyız. Nedir mesela? Merhaba Tonguç diyebiliriz, arkadaşımıza seslenebiliriz. Rica etsem bana silgini uzatır mısın? Rica etsem kalemini verir misin gibi ya da bu teneffüs benimle oynar mısın gibi ricalı cümleler kurmalıyız. Karşı tarafa da bu şekilde saygımızı çok güzel bir şekilde aktarmış oluruz. Düşüncelerimizi söylerken empati kurmalıyız. Yani bu bana bu düşünceyi söyleseydi ben ne hissederdim? Şimdi sen arkadaşına bir şey söyleyeceksin ya. Farz et ki arkadaşın aynı kelimeyi, aynı cümleyi sana söyledi. Ne hissederdin? Önce bunu düşünmeliyiz. Buna biz empati diyoruz. Empati kurduktan sonra eğer herhangi bir sakınca yoksa, kendini kötü hissetmiyorsan onu duyduğun zaman kurabilirsin. Cümleler kurarken de yine nazik, nezaket sözcükleri içermelidir bu cümleler. İletişim esnasında açık ve anlaşılır konuşmalıyız. Diyelim ki bir arkadaşımıza darıldık. Ben sana küstüm. Böyle mi yapmalıyız yoksa benim sana bir konuda dargınlığım var ya da ben sana bir konuda darıldım. Şu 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 yüzünden diyerek açık bir şekilde konuşmalı mı daha iyi? Tabii ki de konuşmak her zaman iletişimin en birinci, en önemli özelliklerinden biridir arkadaşlar. Konuşmazsak evet mesaj yoluyla da iletişim kurabiliriz ama konuşarak açık bir şekilde anlaşılır olmak her zaman daha etkilidir, daha güzeldir demiş olalım ve arkadaşlarınızla sorun yaşadığınız zaman mutlaka açık açık bir şekilde konuşmanızı tavsiye ediyoruz. Allah ayıramadık. Evet, geldik düşünmeli bir soruya. Aşağıdaki davranışları inceleyip yorumlayabilir misiniz demiş. Şimdi Tonguç burada ne yapıyor? Arkadaşına birazcık öfkelenmiş değil mi? Ve kafasında şimşekler çakacak kadar öfkeli. Bu arada çocuklar, öfkelenmek çok doğal bir histir. Öfke de bir duygudur ve bunu yaşayabiliriz. Önemli olan ne biliyor musunuz? Öfkemizi nasıl kontrol ettiğimiz. Üzülebiliriz, ağlayabiliriz, gülebiliriz, sevinebiliriz, öfkelenebiliriz. Bunlar hepimizin hayatında olan, yetişkinlerin de hayatında olan çok normal duygular. Önemli olan bu öfkemizi nasıl kontrol ettiğimiz. Öfkelendiğimiz zaman arkadaşımıza kötü şeyler söylersek ya da arkadaşımızı işte ittirerek iletişim kurmaya çalışırsak bu çok kırıcı olur ve yanlış olur. Bir daha arkadaşımızın sağlıklı bir iletişim kurmamızı engeller. Bu yüzden öfkelendiğimiz zaman bir kenara geçelim. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım, sakinleşmeyi bekleyelim. Bu durum neden yaşandı bir bunu düşünelim. Problem acaba nereden çıktı bunu düşünelim ve daha sonra sakinleşince arkadaşımızla konuşmaya gidebiliriz. Ama şu an bu davranış hiç iyi bir şey değil. Çünkü arkadaşını öfkeli ve bunu çok net belli etmiş. Arkadaşı da bu durumdan oldukça üzgün. İki tarafta bakın çok can sıkıcı. Ama Tonguç öfkesini kontrol edip biraz uzaklaşıp sakinleşip gelseydi muhtemelen yüzler şöyle olacaktı. Evet, gülümsetelim. Her zaman gülün. Mutlu olun. Çünkü mutluluk çok güzel dedik ve birbirimizi nasıl dinliyoruz? Buraya geldik. Konuşan arkadaşımızın yüzüne bakmalıyız. Eğer sırt sırta ya da arkadaşım ders bir şey bana anlatırken ben o sırada kitaba baksam, işte elimdeki telefona baksam ya da sağa sola baksam bu güzel bir iletişim olmaz. Karşı taraf acaba beni dinlemiyor mu diye üzülebilir. O yüzden iletişim kurarken göz göze, yüz yüze bakmalıyız. Arkadaşımızın, öğretmenimizin, kimse artık konuşan kişi o kişinin sözünü kesmeden dinlemeliyiz. Arkadaşlarımızla göz teması kurmalıyız demiştik ve bütün ilgimizi konuşan kişiye vermeliyiz ki onu çok can kulağıyla dinlediğimizi o da anlamış olsun. Bir de hepimiz bayılırız oyun oynamaya. Oyun kuralları nelerdir? Aşağıdaki oyunu incelediğimizde bu oyunun nasıl kuralı vardır açıklayabilir misiniz diyor. Sizler bir düşünün, nasıl kuralı vardır arkadaşlar? İp atlıyorlar değil mi? İki kişi ve iki kişi tutan oluyor. Bir kişi de atlayan oluyor. Toplam 3 kişiyle oynanabilir bu oyun. Ne yapacak? İki kişi döndürecek ipi, diğer arkadaş da onun üzerinden atlayacak. Oyunun kuralı nedir? İpe değmemek değil mi arkadaşlar? İpe değdiği zaman arkadaşımız ne yapmış olacak? Elenmiş olacak. Yani burada oyunun kuralı ne? İpe değmeden atlayabilir mi? Burada bu ipi tutan iki arkadaşımız da çok önemli. Çok aşağıdan ya da çok böyle arkadaşımıza değecek mesafeden ipi sallarsa tabii ki de değer. Onlar da adaletli bir şekilde ipi döndürmeli ki atlayan kişi de güzelce ipe değmemeye çalışsın. Bu şekilde oyunun kuralı oluşmuş olabilir diyebiliriz. Bir de oyun oynarken kurallara uymalıyız, değiştirmemeliyiz. Dese ki mesela hayır ya ben buradan atlamayacağım. Mesela oyunun kuralı bu olsa. Burası 1, 2, 3, 4, 5'e gelse. Biri atlamadan dese ki ben hayır 5'e atlayacağım. Benim canım böyle istiyor. Olmaz. Oyunun kuralı nedir? Taşı buraya atarım. Birinin üstünden 2'ye atlarım. Sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye böyle gider. Ama ben 1'den 4'e atlarsam oyunun kuralına aykırı davranmış olurum ve hoş olmaz.
Hangi oyunun hangi kuralı varsa bunlara mutlaka uymalıyız. Aksi takdirde arkadaşlar oyun bozanlık yapmış oluruz. Oyun bozanlık yaptığımız zaman da oyunlardan ne arkadaşlarımız keyif alır ne de biz keyif alırız. Bunlara dikkat ediyoruz. Sizler zaten çok akıllı çocuklarsınız. Bunların hepsini güzel bir şekilde uygulayacağınıza bizler eminiz. Bakalım bu dersimizde neler neler öğrendik. Kaynaklarımızı ve eşyalarımızı özenli kullanmayı, birlikte çalışmanın kurallarını, iletişimin önemini, dinleme kurallarını, oyun oynarken uymamız gereken kuralları öğrenmiş olduk. Haydi şimdi gelelim ödüllü sorumuzu cevaplarken bizler bir sonraki videoda sizleri yine burada bekliyor olacağız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.